Korona sürecinden kalan birkaç alışkanlığımı sizinle de paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Kekik yağı bu süreçte o kadar çok önermiştiniz ki bana gerçekten çok iyi geldi. Özellikle benim normal günlük hayatta da bronşitim çok fazla olduğu için ki bende biraz da öksürük kaldı. Ben çok fazla kekik yağını kullanıyorum. Şu şekilde kaynayan suyun içine 3 damla damlatıyorum arkadaşlar. Ve gerçekten nefesimi açıyor, yani çok fazla iyi geliyor. Odadaki o havayı tamamen değiştiriyor. Gece yatmadan önce veya gün içerisinde bu şekilde 3 damla falan koyacaksınız ve gerçekten odanın kokusu, havası, her şey değişiyor. Ben çok fazla seviyorum. Gerçekten keki de normalde zaten çok severim. Sizlere de şöyle önermek istedim. Yani bunu alışkanlık haline getirin. Günlük hayatında da özellikle evde astım hastası olan varsa, bronşit hastası olan varsa arkadaşlar, çörek otu yağını da aynı şekilde kekik yağını da bu şekilde kullanabilirsiniz. Hatta şu udi hindi yağını da ben biliyorsunuz ki korona döneminde arkadaşlar sizinle de çok paylaşmıştım. Ağzıma da bunu da biliyorsunuz ki ağzıma damlatıyordum. Bazen suya karıştırıp içiyordum. Gerçekten öksürüğümü çok fazla bir şekilde kesmişti arkadaşlar. Normalde bronşitim de çok fazla olduğu için ben bunu alışkanlık haline getirdim. Günde bir damla boğazıma kullanıyorum. Kesinlikle bunu da tavsiye ediyorum. Özellikle şu her şey iyi geliyor diyebiliriz. Bunu kesinlikle evde barındırın. Çocukların pişine kadar kullanabiliyorsunuz. Kullanım alanı o kadar detaylı ki gerçekten. Bir de çörek otu yağı var. Ben de bunu metabolizmamı hızlandırsın, bağırsaklarımı düzene soksun ve kilo vermeme yardımcı olsun diye kullanıyorum. Bugün paylaştıktan sonra bunu da çok sormuşsunuz. Ben şimdi bunlara sipariş verdim. Sayfayı etiketleyeceğim. Hatta Trendyol linklerini de bırakayım. Yukarı kaydırıp sipariş verebilirsiniz. Ama kesinlikle dediğim gibi her evde bulunması gerekiyor arkadaşlar. Ne zaman ne olacağı belli olmuyor. Yukarı kaydırın, sipariş verin. Udi hindi yağını da nasıl kullandığımı göstereyim arkadaşlar. Ara ara Ömer Aslan'a da veriyorum bu arada. Çocuklarda da kullanabiliyorsunuz onların da bağışıklığını güçlendirmek için. Suya katıyorum. Ömer Aslan anlamıyor. Çünkü bir tadı yok yani. Suya koyduğunuzda hiçbir şekilde tadını falan anlamıyorsunuz. Ben de böyle bir bardağın içine bir miktar böyle damlatıp bunu bu şekilde içiyorum. Gerçekten çok işe yarıyor. Yani sağlık için, bağışıklığın güçlenmesi için, hele ki kış dönemlerinde söyleyeyim, hani virüsü bile yoksa kış dönemlerinde bağışıklık çok önemli. Bu da tamamen doğal bir şey olduğu için ki girin sayfaya, storyleri de izleyin arkadaşlar. Çünkü çakmaları da var bunun. Bu bildiğiniz orijinal. Orijinalini bulun, orijinalini alın. Böyle.